İn aşağı. Herkese merhaba. Roza'dan Alternatif Şifalara hoş geldiniz hepiniz. Bugünkü bitkimiz aslında hepinizin çokça iyi bildiği, mutfaklardan eksik olmayan, çoğunlukla baharat olarak tercih edilen sevgili kekik. Ben bu kekikleri dağdan topladım, dağ kekiği. Biz bugün topladığımız bu kekiklerden kekik yağı hazırlayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle topladığınız kekikleri zaten görselden de gördüğünüz üzere böyle çalımsı bir yapısı var. Gövdesinin çalımsı bir yapısı var. Bu şekilde toprak üstü kısmını topladığınız kekiklerinizi yaklaşık bir gün kadar kurutmaya bırakıyorsunuz. Şimdi kurutmaktan kastımız bitkiyi tamamıyla, yani baharat olarak kullanılan kekik haline getirmiyorsunuz aslında. O kadar kurumuyor. Bitkinin kendi öz suyunun çıkması gerekiyor ve yıkama işleminde yaptığınız o yıkarken kullandığınız suyun akması gerekiyor. Bunun için de yıkadıktan sonra bir gün kadar rüzgar alabilen, güneş görmeyen gölge bir yerde bekletirseniz kuruyacaktır bitkiniz. Kuruyan bitkilerinizi saplarıyla beraber çıkarmadan, yani baharat olarak kullandığımız kekik gibi tek tek ayıklamıyorsunuz. Bu şekilde şişenin içerisine yerleştiriyoruz. Şişenin alabileceği kadar koyuyoruz. Şişenizin alabileceği kadar kekik koyun. Elinizle ya da kaşıkla bastırmanıza gerek yok. Dediğim gibi yapraklarını koparmadan koyuyorsunuz. Saplarıyla beraber yerleştiriyoruz. Şişemizi kekikle doldurduktan sonra soğuk sıkım zeytinyağımızı üzerine boşaltıyoruz. Kapağını sıkıca kapatıp yaklaşık bir ay güneş görebilecek bir yerde bekletiyoruz. Daha sonra yağımızı süzüyoruz.
Kekik mutfaklarımızdan eksik etmediğimiz bir baharat. Özellikle Anadolu coğrafyasında çok tercih edilen, sevilen, kullanılan bir baharat. Bir ay boyunca günde en az bir defa şu şekilde çevirmeniz gerekiyor ve içindeki kekiğin şişeyle temas etmesi gerekiyor. Ve temas yüzeyini ne kadar geniş tutarsanız aslında bitkinin içindeki özün yağla özdeşleşmesi o kadar kolay olacaktır. Şişemizin üzerine neleri yazıyoruz? Şişemizin üzerinde kesinlikle içerisinde ne olduğu, yani işte kekik, nane, ne varsa onu yazıyoruz. Hangi yağla yaptıysak onu yazıyoruz ve yapılış tarihini kesinlikle yazıyoruz. Bitkiler arasında, özellikle doğada mevcut olan bitkiler arasında en yaygın kullanılan bitki türü. Kekik yağını nerelerde kullanıyoruz? Kekik yağının en önemli özelliklerinden biri antiseptik oluşu. Yani özellikle ağız sağlığınız için kullanabileceğiniz bir ürün. Diş eti kanamaları, diş eti çekilmeleri ve ağızda oluşabilecek bakterilere karşı günde bir çay kaşığı kadar kekik yağını ağzınızda gargara yaptığınızda diş eti sağlığınız için faydalı olacaktır. Onun dışında özellikle baş ağrılarında ki benim gibi migrenden müzdarip bir insansanız çokça işinize yarayacaktır. Kekik yağının dolaşımı etkileyen, uyaran bir özelliği var. Bütün günün yorgunluğunu, bitkinliğini üzerinizden atmak istiyorsanız, daha enerjik, daha pozitif olmak istiyorsanız da kekik yağı kullanılması tavsiye ediliyor. Kekik yağı aynı zamanda anti-aging içerikli bir yapıda, yani yaşlanma etkilerini geciktiren bir yapısı var. Cildinizde de çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Aynı zamanda cilt temizliği için doğal bir peeling özelliği var. Akşam yatmadan önce pamuğun üzerine damlattığınız birkaç damla kekik yağıyla cildinizi temizleyebilirsiniz. Onun dışında yaraları iyileştirici bir etkisi var. Yani şöyle söylemek mümkün, her evde mutfak dışında mutlaka ve mutlaka bulundurulması gereken bir ürün. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda, bir sonraki bitkide görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Gel. Gel, bitti gel.